Altın Karma Özdebir Yayınları sonucum. Türkçesi genel olarak orta düzey ÖSYM ayarında bir Türkçeydi. 4 paragraf yanlışım var. 36'ya 4 yaptım. 35 net. Sosyali biraz zorlayıcı bir sosyaldi açıkçası. Pek çözemedim, zaten anlaşılıyor. Coğrafya, tarih, felsefe, din. Sosyal zorlayıcı dediğim gibi 13 doğru 7 yanlış sosyal vardı. Matematik zor matematik değildi kesinlikle. ÖSYM 2000, YKS 2022'nin bir üst düzeyi olabilecek bir matematikti. Bakalım bakalım. 4 yanlışım vardı matematikten. 36'ya 4 yaptım. Bir geometri deltoid sorusu. Fen bilimleri, fen gerçekten zorlayıcı bir feni vardı. Çok zordu fen ya. Çok zorlandım ben. Normalde fenim çok kötü değildir ama 13 doğru 7 yanlış yaptım. Böyle toplamda kaç netim var diye sorarsanız şu şekilde 99 doğru 22 yanlış, 92,5 net. 98 doğru 22 yanlış, 92,5 net. Kolay gelsin size.